Hi guys, herkese merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Kanalıma hoş geldiniz. Hemen bölümün başında söylüyorum. Lütfen ama lütfen abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın, likelayın, yorum yapın. Etrafınızdaki herkese tavsiye edin. Elinizden ne geliyorsa, Allah ne verdiyse yapıştırın gitsin. San Francisco'dayım, Amerika'dayım. Hazırlandım, dışarı çıkıyorum. Bir Türk restoranına gideceğim. Türk restoranında acaba bir Adana kebap yemek, bir rakı içmek, şöyle güzelce döşene döşene yemek yemek acaba kaç para? How much money? Akşam yemeklerini istediğiniz kıyafeti giyip gidebilirsiniz. Burada kimse kimsenin hangi marka giydiğiyle, ne giydiğiyle ilgilenmiyor. Niye? Çünkü herkes zaten o markaları alabilecek vaziyette. O yüzden de herkes birbirine insan olarak değer veriyor. Giydiği kıyafetin markasına göre değil. Haydi gidelim. Ve şu anda da geldik. Hi, merhaba. <laughs> Bakalım içerisi nasıl? Ve mekana geldik. Size mekanı göstereceğim şimdi. Burada aynı zamanda da Türk şarkıları çalıyor. San Francisco'da hangi restorana giderseniz gidin, yani ister Türk restoranı, ister İtalyan restoranı, ister başka restoran, ister kafe, hepsi tahta masa ve tahta zeminle dizayn edilmiş durumda. Görsel olarak çok şık ve sade. Parıltı, zırıltı, şaşa gösteriş hiçbir şey yok. Gayet sade ve şık mekanlar. Burada çok çeşitli insan mevcut. Çeşitli milletlerden. Çinlisi, muhtemelen Araplar, Arabı, hepsi burada var. Yani Türk restoranına ille de Türkler gelmiyor. Mezelerimiz geldi.
Kızartma, haydari, cevizli ezme. Daha devamı gelecek ama.
Kızartma haydari, cevizli bir şey dedi. Maskeden anlamadım. Cevizli ezme. Bu arada Türksünüz herhalde.
Evet.
Ne kadardır burada yaşıyorsunuz?
Yaklaşık 3 ay oldu.
3 ay. Aa, çok yeni. Welcome to San Francisco. <laughs> Yeni bir lezzet geldi. Bu nedir?
Peynirli karides.
Peynirli karides. Ay, karides de hiç sevmem. <laughs> Şu nedir şu meze?
Mücver.
Mücver. Aa, çok severim. Piyaz. Tabii ki ekmeksiz olmaz. Ekmek bizim için vazgeçilmez ama genelde San Francisco'da yaşayanlar ekmek yemiyorlar. Sadece Türkler değil, Türk yemeğine meraklı olan her milletten insan da burada. Hatta şu anda tek Türk benim. Çalışanlarla birlikte daha doğrusu. Bölümün başında size söylemiştim. Bir Türk restoranına gidiyorum. Adana kebap yiyeceğim, rakı içeceğim falan diye. Rakı burada yok. Çünkü burada rakıya hard liquor deniyormuş. Daha doğrusu hard liquor lisansı almak gerekiyormuş. Ve bu restoranlar için aşırı maliyetli. 400-500 bin dolarlardan bahsediliyor. Buradaki halk da bizim kadar rakı sevmediğinden dolayı almaya gerek duymuyorlar. Çünkü genelde San Francisco'da yaşayanlar bira ve şarap içiyorlar.
Pamuk gibi şahane ekmek. Yani bizim oradaki fırınlar gibi mi? Hemen bakalım tadına. <laughs> Vallahi çok güzel. <laughs> Çok iyi. Peki şimdi hangisinden başlıyorum? Muammara mıydı bu? Muammara.
Öyle diyelim, cevizli ezme diyoruz burada.
Cevizli ezme de diyebiliriz. Muammara da diyebiliriz. Adını sen koy. Gerçekten çok güzel. Bakın gerçekten diyorum. Enfes. Galiba San Francisco'da geleceğiniz en güzel Türk restoranı burası. Patlıcan ezmeye bakıyorum. Bu da 10 numara. Ki Türkiye'deki mezeleri çok iyi bilirim. Mücveri çok merak ettim. Olağanüstü. 10 10 10. Adana kebabını çok merak ediyorum. Bakalım Adana'daki gibi mi? Bunu söylemeden geçemezdim. Size muhteşem bir haydari gösteriyorum. Ve size yemin ediyorum böylesini Türkiye'de yemedim. Çünkü Türkiye'de süzme yoğurtla yapılıyor. Okey, güzel, tamam. Ama burada labne peyniriyle özellikle yapılıyormuş. Üstelik 2 defa süzülüyor. İçine de birazcık salatalık koymuşlar. Muazzam bir tadı olmuş. Hatır için çiğ tavuk yenir. Acaba çekim için hiç yemediğim karides yenir mi? Şu an bunun gelgitini yaşıyorum. Eğer yersem sizin için ilk defa denemiş olacağım. Peynirli karides. Çok övdüler. Çok da merak da ettim. Hadi bir deneyeyim.
3, 2, 1.
<laughs> Sizin için deniyorum.
Afiyet olsun.
Aslında güzelmiş. Niye yememişim ki ben bu zamana kadar? Ve şu anda burada Müzeyyen Senar kimseye eğitimem şikayet çalıyor. Amerika'da, San Francisco'da bu duyguları yaşamak gerçekten çok güzel. Titrerim mücrim gibi. Masamıza yepyeni bir şey geldi. Salatalık ve mango var. Bunu da deneyeceğim. Bakalım nasıl tadı. Çok acı. Mango ve salatalığı kızartmışlar mı, ne yapmışlar bilmiyorum. Herkes bana bakıyor şu an. Çığlık atmamak için zor tutuyorum ki gözümden yaş gelecek. Çok acı. Şunu söylemek istiyorum. Hala yanıyorum ama normalde menüde böyle bir şey yok. Bu az evvel öve öve bitiremediğim ve kesinlikle hala aynı fikirde olduğum mezeleri Meksikalılar yapıyor. Bizden de bir parça olsun diye, bize jest olsun diye gönderdiler. Göndermez olsalardı yandım tutuştum. Görüyorsunuz.
Ana mal geldi. <laughs> Ya bir şey söyleyeceğim ama yanlış anlaşılmak da istemem. Kaplumbağa ne derler, kabuğundan çıkmış kabuğunu beğenmemiş gibi olmasın lütfen. Türkiye'de gerçekten de malzemeden çalan çok kişi var. Dolayısıyla da gerçek lezzetler nedir? San Francisco'da ve Amerika'nın birçok yerinde bulabiliyorsunuz. İşte et mesela yumuşacık. İnanılmaz lezzetli. Süt burada inanılmaz güzel. Süt ne demek ben burada gördüm. Biz orada süt içmiyormuşuz yani. Biz orada su içiyormuşuz. Sütü kaynatıyorsun, şu kadar kaymak oluyor. Çünkü içine su katmıyorlar. Ne derler bilirsiniz. Balık, tavuk, kelle, bunlar yenir elle. <laughs> Dolayısıyla elimle yediğim için eleştirenler olacaktır. Umurumda bile değil. Ben böyle keyif alıyorum. Hatta bakın ne yapacağım. Oh. Ve Adana kebabı deneyeceğim.
Cemile.
Yemin ederim çok güzel. Adana kebap gibi Adana kebabı San Francisco'da yiyeceğim aklıma gelmezdi. Müthiş. Buranın sahibiyle sohbet ederken dedim ki burada çevirme oluyor mu? Sadece kuzu çevirme anlamış, diyor ki Santa Rosa'da var dedi. <laughs> Santa Rosa'da çevirme mi var? Polis çevirmesi mi? Meğerse kuzu çevirme varmış orada. Şu anda saat 21:42 ve yemeğini yiyen gitti. San Francisco'da olup olabileceğim en güzel Türk restoranındayım. Adı Tuba. Neden Tuba diye sordum. Hani sahibinin eşinin adı mı falan diye düşündüm ama eski sahibinin sevgilisinin adıymış. Allah'ım ne sevgililer var ya. İş yerlerine sevgililerinin adını veriyorlar. Şu an ne durumdalar? Birleştiler mi? Evlendiler mi? <laughs> Ayrıldılar mı? Çok merak ediyorum. Yemeklerin lezzeti inanılmaz güzeldi. Bunu ancak bir Türk yapabilir diye düşünürken bunu yapan Meksikalı çıktı. Şimdi onların yanına gideceğim ve tebrik edeceğim. Hey, you made the food amazing. <laughs> Where are you from? Mexico. Mexico ya. Ödeyeceğiniz rakam 200 dolar gibi bir para. Yani şöyle düşünün, lütfen Türk parasıyla çarpmayın. Buradaki kazancı göz önüne alırsanız eğer, siz Türkler nasıl diyor? <laughs> Türk kahvesi olmazsa tabii ki olmaz. Ve gerçekten çok güzel görünüyor. Bakalım nasıl tadı, Türkiye'deki gibi mi? Şu anda kendimi Beşiktaş'ta bir meyhanede gibi hissettim. Bakalım tadı nasıl? Muazzam. Bir başka videomda, bir başka Amerika videomda görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi. Sevgiler, selamlar. Bye. Ha, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Allah aşkına unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.
Bunların hepsini konuşacağız. Size orada, daha doğrusu Türk restoranında akşam yemeği nasıl yenir? Daha doğrusu nasıl yenir değil de Amerika bölümüyle beraberiz. Aslında biliyorsunuz başka başka. Lütfen ama lütfen abone olmayı unutmayın. Lütfen <laughs> lütfen lütfen, düşüyordum tam. <laughs> Ve ne kadar ödeniyor? How much money diyeceğiz. Bakalım how much money diyeceğiz. Yorum yazın, likelayın. Elinizden ne geliyorsa alabilecek durumda. Ondan dolayı bir ayrı olmayı unutmayın. Sadece abone olmayın. Daha tahta masa ve tahta zeminle dizayn edilmiş iş. San Francisco'da hangi restorana diyorum işte ay, Türk iş diyeceğim restoranlar için aşırı maliyetli. 400-500 bin dolarlardan bahsediliyor. 400-500 bin dolarlardan bahsediliyor. Buradaki halk da o kadar bizim kadar rakı sevmediğinden dolayı ne oldu? Bu kadar yiyip içmeye 200 lira. 200 dolar. Öpüyorum hepinizi. Sevgiler, selamlar. Öpüyorum hepinizi. Sevgiler, selamlar. Bye. Ha.